Cem Bey merhabalar.
Merhaba.
Özellikle son dönemde kruz limanlar çok popüler. Kruz liman turizme önemli bir katkısı da oluyor. Türkiye'nin de Antalya'nın da önemli bir proje olarak görünüyor bu kruz liman yapımı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Buyurun, söz sizde.
Kruz limanları turizmin vazgeçilmez bir gerçeği. Ne anlamda gerçeği? Bir anda bulunmuş olduğunuz ile, ilçeye, beldeye 3000 kişi, 4000 kişi bir anda geliyor. Bir gemiyle limanınıza yanaşıyor ve o geminin yanaşmış olmuş olduğu yerdeki lokasyondaki turistik etkilerden direkt etkileniyor. Görselden, şehrin görselinden, silüetinden son derece etkileniyor ve şehrin içerisine dalıyor bu insanlar bir anda. Ve kruz turizmi de elit turizmi olarak bilinir biliyorsunuz. Yani belirli bir ekonomik seviyenin üzerindeki insanların yapmış olduğu bir turizm şekli olarak değerlendirilir. Bu insanlar bir anda şehre geldiği anda bir geminin yanaşması neticesinde bir beldeye, ilçeye, ile o gün içerisinde 3-4 milyon dolarlık hemen böyle bir ekonomik sirkülasyonun meydana geldiğini görürsünüz. Bu anlamda kruz turizmi son derece faydalı bir turizm modeli olarak duruyor. Ancak Türkiye bu noktada özellikle Galata Port projesiyle bir çağ atladı. Bunu net bir şekilde söylememiz lazım. Ben çok sık sayıda son yıllarda kruz turlarına katıldım. Kruz turlarında yanaşmış olduğumuz limanları ister istemez görüyorum. Emin olun İstanbul'da yapılmış olan Galata Port projesi inanılmaz bir proje. Yani o kadar böyle yerli yerine oturmuş ki her şey. Terminalinden tutun da arkadaki yeme içme ihtiyaçları dahil olmak üzere, alışveriş ihtiyaçlarının karşılanması dahil olmak üzere 7 tane camiyi aynı anda görüyoruz. Kız Kulesi, Boğaz Köprüsü ve Cenevizlerden kalma Galata Kulesi inanılmaz bir silüet veriyor. Yani ben bu duyguyu, bu hissi bir Venedik'te yaşadım. Bir de İstanbul. Emin olun İstanbul bu anlamda olağanüstü bir kruz durağı oldu. Şimdi konuyu Antalya'mıza taşıyacak olursak eğer, Antalya'da da bence paha biçilemez bir değerimiz var: Kaleiçi. Kaleiçi Yat Limanı ve arkasındaki Kaleiçi yerleşkesi, yani kalenin içinde kalan alan inanılmaz değerde kruz turizmine uygun olan bir potansiyel içeriyor. Bizim Kaleiçi ile alakalı olarak tereddütümüz şu: biliyorsunuz bir mendireğimiz var. Çok sert deniz havalarında, kış aylarında yaşanan deniz durumlarında bu mendireğimiz zarar gördü. Onarılması bekleniyor. Birazcık daha güçlendirilmesi bekleniyor. Bu şeyi bozmadan, bu genel kale görüntüsünü, silüetini bozmadan bizim Kipranos dediğimiz mermerlerin hemen sağ tarafındaki bir bölgede yapılacak olan bir rıhtımla, çakma bir rıhtım da olabilir, çelik kazıklı üzerine rıhtımla buraya bir kruz gemisi yanaşacak bir rıhtım oluşturulabilir. Şimdi kruz turlarının özelliği şudur. Direkt şehrin içerisine yanaşırlar bu gemiler. Şehrin içerisine yanaşır ve şehrin içinden dağılır geminin içerisindeki turist. Bu imkan Antalya'da var mı? Evet var. Bu kale içinde olursa harika olur. Kale içinde yakın bir bölgede kale içi silüetini kapatmayacak şekilde Böyle bir liman yapılacak olursa, rıhtım yapılacak olursa en azından bu tarz kruz gemilerinin yarışacağı, Antalya şehir esnafının da para kazanacağı, turizmden nemalanacağı bir turizm çeşitliliğini Antalya'da yaşayabilir. Renk de katacaktır. Bu gemilerin yanaşması, ayrılması ve Antalya Körfezi'nin de emin olun denizden baktığınız anda Kaleiçi tarafına doğru, falezlere doğru inanılmaz bir görüntüsü var. Dünyada eşi benzeri olmayan bir falez yapısıyla karşı karşıyayız biz burada. Dolayısıyla kruz gemileri Antalya'ya gelmek isteyecektir. Bir destinasyon haline Antalya'yı getireceklerdir. Ben işte alternatif olarak kruz liman gemilerinin işte liman bölgesinde bir yere yanaşması ya da Lara'da bir yere yanaşması olarak pek çok fikrin geliştiğini biliyorum. Geçmiş yıllarda tartışıldığını, bir takım projelere kalkışıldığını ama sonuçlanmadığını biliyoruz. Ama bence en uygun yer bu limanın söylemiş olduğum gibi Kaleiçi'ne çok yakın yürüme mesafesinde olan bir yere yapılacak olan bir yapay rıhtımla bu işin çözülmesi şeklinde çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim Antalya Kaleiçi iskelesinin bu denizel koşullar da göz önünde bulundurarak iyileştirilmesi gerekiyor zaten. Bu iyileştirme çalışmaları kapsamında ilave bir dalga kıranın yapılması gerekecek orada. Yani o giriş kısmının, çünkü direkt denize açık bir girişi var Kaleiçi iskelesinin. Bunun kapatılması gerekecek. Bu kapatılacak olan rıhtımın aynı zamanda bir kruz yanaşma rıhtımı olarak da kullanılması noktasında bir takım projelerin geliştirebileceğini düşünüyorum. Bu bilimsel olarak da bu veriler ortaya çıkıyor. Yani buraya siz eğer kale içinizi, kale içi iskelenizi, rıhtımınızı, arttaki silüeti korumak istiyorsanız eğer önde mutlaka bir takım bilimsel teknik işlemler yapmak zorundasınız. Mühendislik işlemleri yapmak zorundasınız. Bu yapılmak zorunda. Bu paralar harcanmak ve kale içini korumak için bunu yapmak zorundayız. Bu yapılacak olan yapıları aynı zamanda da bir kruz limanı mantalitesi içerisinde kruz rıhtımı şeklinde kullanmak da mümkün. Bunu yaptığınız anda daha büyük mega yat demiş olduğumuz yatların da müsait olduğu zamanlarda yanaşacağı bir rıhtım da elde etmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla kale içi bir cazibe merkezi haline gelebilir. Belirli bir grubun cazibe merkezi, teknelerini konaklattığı bir cazibe merkezi haline de getirebilir. Bu sebeple bu değerlendirilmesi gereken bir husustur Antalya kamuoyunda. Bunu yapmalıyız. Bakın Galata Port inanılmaz bir proje oldu. Çok konuşuldu üzerinde, çok tartışıldı, davalar açıldı, o yapıldı, bu yapıldı edildi falan ama inanılmaz bir proje olmuş. Yani dünyada bence eşi benzeri olmayan bir proje. Türkiye'de hani iyi bir şey yapıldı dediğimiz şeylerden bir tanesi de emin olun Galata Port projesi. Bunun bir versiyonunu biz Antalya'da yapabiliriz. Bizim yeme içme mekanlarımız var şehir merkezinde. Bizim gezilecek mekanlarımız var. Karayoluyla biz turisti kale içine getiremiyoruz. Çünkü karayolu ağlarımız kale içine turisti taşımaya elverişli değil. Ama denizden getirebiliriz. Bunun yöntemi de kruz turizmidir Abdullah Bey. Şimdilik bu kadar söyleyeyim. Bu konu çok derin bir konu. Bu konuyu geliştirmek, Antalya kamuoyunda tartışmak ve burada yapılacak olan projelerle ilgili olarak görüşü oluşturmak bu anlamda önemli. Bu görüşü oluşturmak amacıyla çekiyoruz bu videoyu zaten. Bu sebeple Antalya'nın kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Bu turizm Antalya'da şehir esnafının kalkınması için önemli bir turizm modeli olarak karşımızda durabilir. Şimdi bu kadar söylüyorum.